Kayseri Anadolu Haber olarak bugün Hilal Temiz'le birlikteyiz. Özel bir hastanede yöneticilik görevi yapan Hilal Hanım 3 yıldır e-ticaret sürecinde. Biz de bugün Hilal Hanım'la e-ticaret sürecini ve ürün havuzunu konuşacağız. Merhabalar Hilal Hanım, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Öncelikle sizden kendinizden bahsetmenizi isteyeceğim. Hilal Hanım kimdir?
Kayseri doğumluyum. Lise eğitimimi tamamladıktan sonra lisans eğitiminde gıda, sağlık kurumları yöneticiliği, aynı zamanda işletme gibi bölümlerden mezun oldum. Ardından tabii kendi hayatımın içerisinde olan rutinlerin beni sürükleyişiyle birlikte bir marka oluşumuna yöneldim. 3 yıldır da e-ticaretle ilgileniyorum.
Harika. Peki bu marka nasıl oluştu? Healing Touch markasını oluşturmaya nasıl karar verdiniz?
Didemciğim biliyorsun yaklaşık 5-6 yıldır yoganın içerisindeyim ve yoganın içerisinde bulunduğum süreçte de bütünsel sağlık, sağlıklı beslenme gibi konulara inanılmaz derecede ilgim vardı ve bu alanlarda da eğitim almaya başladım. Ardından bir danışmanlık verdiğim süreç gelişti. Bu süreç içerisinde de işte sağlıklı beslenmeyi anlatıyorum, yogadan bahsediyorum, aynı zamanda pratikler oluyor ve bu pratiklerin içerisinde hep önerdiğim bazı ürünler vardı. İlk başta Diltoksin sıyırıcı. Herkese işte bütünsel yaşama geçişte, işte fonksiyonel yaşama geçişte Diltoksin sıyırıcıyı öneriyordum. Ve benim zaten çocukluktan beri kişisel bakım ürünlerine karşı inanılmaz da bir ilgim vardı. İşte herkes makyaj malzemesi bakar, ruj, rimel vesaire falan. Benim hep böyle doğal sabunlar, doğal kremler, işte nerede aromaterapi ürünleri var, buhurdanlıklar vesaire falan. Çok ilgi duyduğum bir alandı. Ardından bu kadar da öneri olunca dedim neden benim değil bu ürünler derken bir oluşum içerisine yöneldim. İlk zaten 2021'de yavaş yavaş kendim yazarak, çizerek bir oluşum süreci içerisine girmiş oldum.
Çok güzel. Peki bu süreçte geri tepkiler nasıl oldu? Sizi destekleyenler, desteklemeyenler, bu süreci nasıl atlattınız?
Yani oluşum süreci gerçekten kolay bir süreç değildi. Çünkü tamamen içgüdüsel olarak içimden gelen bir süreci hayata geçirmeye başladım. Ve teker teker, kalem kalem kendim yazarak oluşturduğum bir süreçti. Çevrem tabii ki çok destekçiydi. Bir de gördüğüm kadarıyla kendi kullandığım ve fayda gördüğüm ürünlerden bahsettiğim için gelen tepkiler de hep güven odaklıydı. Yani sen zaten kullanıyorsan bu ürün doğal içeriklidir. Sen zaten kullanıyorsan bir faydası vardır. Hani oluşturduğum bu vizyon da beni çok mutlu etti ve geri dönüşlerin hani bu kadar güven temelli olması beni bir adım daha ileriye götürdü.
Peki bize biraz bu muhteşem ürünlerinizden bahseder misiniz? Ürün havuzunuz ne? İçinde neler var?
Bunları merak ediyoruz. Sizden dinleyelim bir.
Ürün havuzunu şu şekilde oluşturmak istedim. Şimdi gün içerisinde birçok toksine maruz kaldığımız alanlarda bulunuyoruz. Bu alanlarda bulunurken yani bunu en az minimalize edebilmek için en azından dedim kişisel bakım ürünlerinde toksin içermeyen, sağlıklı ürünler mevcut olsun. Katı şampuanlar, katı saç kremleri, aynı zamanda doğal deodorant. Bunların içinde hiçbir şekilde parfüm, paraben, SLS, petrol gibi kimyasallar bulunmuyor. Tamamen doğal ürünler. Cildimiz aslında o kadar canlı bir mekanizma ki kullandığımız kimyasal kökenli ürünlerin %90'ını emiyor ve beden bunu içeriye alıyor. Yani kişisel bakım ürünlerinde aslında doğal bir yelpazemiz var. Aynı zamanda atkılı fırçaları var. Lenfatik sistemi çalıştırıp kan dolaşımını artırmak için kullandığımız vücut ve yüz fırçası olmak üzere. Lenfatik drenaj masaj aletimiz var. Sen de yakından biliyorsun. Aynı zamanda bir masaj uygulaması için kullandığımız ve 2024 itibariyle de yeni ürün grupları için çalışıyorum. İnşallah daha böyle üzerine ekleyerek tamamen bakım ürünlerinde bütün doğal ürünlerin bulunduğu bir marka olarak bilinmek için çalışıyor olacağız.
Peki Hilal Hanım, marka oluşturmada yaşadığınız problem var mıydı? Herhangi bir sıkıntıyla karşılaştınız mı? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, çok sıfırdan başladığım bir süreçti. Tamamen kendi emeğimle. İnanın şu anda marka işte logo olarak gördüğünüz şeyi bile o kadar sıkışık zamanlarda bir peçetenin üzerine falan çizerek oluşturdum ki. Tamamen kendi tırnaklarımla en sıfır, birinci basamaktan ilerleyerek geldiğim bir süreçti. Tabii ki birçok zorlukla karşılaştım. Çünkü her şeyi araştırarak öğrenmek durumunda kaldım. Kendiniz yapıyor olunca bir de nerede ne var, orada şununla, burada bu eğitimle falan derken parçaların birleşmiş haliyle markada oluşmuş oldu. Bir aslında benim için de öğrenme süreciydi aynı zamanda. Çünkü çok uzak olduğum bir şey. 12 yıldır yöneticilik yapıyorum. Çok yeni tanıştığım bir iş ama inanılmaz böyle kalbimin attığı, severek yaptığım bir iş. Bu raddeye geldi.
Peki bu sektörde, ticarette genellikle erkeklerin sözü geçiyor ama artık günümüzde kadınlar da ticarette kendinden söz ettiriyor. Sizin ticarette yaşadığınız bir zorluk var mıydı? Yani bu sürece girdiğinizde ya artık ben yapamıyorum, bu işi de beceremiyorum, bırakmam lazım. Ya da örnek veriyorum dışsal baskılardan aldığınız, ya yapmıyorsan, yapamıyorsan bırak. Böyle pes etmek istediğiniz zamanlar var mıydı açıkçası?
Pes etmek istediğim hiçbir zaman olmadı. Çok keyifle ilerlettiğim bir süreçti. Şimdi 12 yıldır da aslında birçok insanla temas ediyor ve iletişim halinde olunca birazcık kendi iletişiminiz de gerçekten kuvvetleniyor. Yani bu anlamda yaşayacağım ya da oluşabilecek sorunları birazcık iletişimle, birazcık artık hani insanları tanımanın verdiği deneyimle daha ötelediğimi düşünüyorum.
Peki o zaman şimdi biraz ürünlerinizden bahsetmeden önce şeyi sorayım size. Healing Touch neyi anlatıyor? Bu markanın ismi Hilal Temiz'den mi geliyor yoksa başka bir anlamı var mı? Healing Touch.
Şöyle, Healing Touch iyileştirici dokunuş demek, Türkçe anlamı. Şimdi hem Hilal Temiz'in baş harfleri hem Healing Touch'ın baş harfleri HT olduğu için böyle bir birleşim sağladı. Ve ürünlerde de anlatmak istediğim şey doğal içerikli olduğu için her halükarda besleyici ve iyileştirici bir dokunuş yaratmaktı. Birbiriyle çok güzel kombine oldu. Bu şekilde ilerledik.
Harika. Şimdi o zaman ürünlerinize bakalım biraz. Dil toksin sıyırıcı var. Bize dil toksin sıyırıcıdan bahsetmek ister misin?
Evet, tabii ki. Dil sıyırıcı çok gündem olan bir ürünüm. <laughs> Herkesin böyle bir aparat ne işe yarıyor dediği bir ürünüm. Dil sıyırıcıyı sabahları kullanıyoruz. Aç karna, hiçbir şey yemeden içmeden önce. Bir gün öncesinden yediğimiz besinlerin sindirilmemiş atıkları dil üzerinde bir tabaka oluşturuyor. Bu tabakada sabah uyandığımızda böyle hissedersiniz, ağızda acı bir tat, kekremsi bir tat oluşturuyor. Şimdi gıdayla beraber de temas ettiğinde bu tabakayı yemiş oluyoruz. Ondan dolayı aç karnına hiçbir şey yiyip içmeden önce dil sıyırıcıyla beraber bu tabakadan dili arındırdığımızda gerçekten çok ferah bir ağız, hijyenik bir ağız, aynı zamanda da sindirim sisteminde de temiz bir detoksunu sağlamış oluyoruz. Dil üzerinde aynı zamanda bütün organlarımızın akupunktur noktaları da mevcut. Bununla birlikte de şimdi sıyırma işlemi arkadan öne doğru gerçekleştiği için organlarda da bir uyarılma etkisi yaratıyor. Birçok kullanan kullanıcıdan da artık şu geri dönüşü alıyorum gerçekten. Çok daha işte mide yanmalarım azaldı, işte sindirim sistemim aktif bir şekilde çalışıyor ya da geç acıkıyorum. Çok doğru. Siz de kullanıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten şöyle, bende de şu anda yani geç acıkma siz söyleyince fark ettim. Acıkmıyorum. <laughs> Yani çok acıksam bile artık böyle midemin belirli bir doyma noktası var ve o doyma noktasından sonra yemek yemediğimi fark ettim.
Evet, yani bunun hani mesela dil sıyırıcıyla bağlantısı ne diye söyleyecek olursak, o toksinler arındığında ve aynı zamanda sıyırma işlemiyle beraber organlara uyarı gittiği için, uyarıldığı için akupunktur noktaları geç bir doyma hissine sebebiyet veriyor.
Harika. Ürün havuzunuza yeni ürünler ekleyeceksiniz.
Evet, inşallah 2024 itibariyle ürün yelpazemizi birazcık daha genişleteceğiz. Benim de hem kendimin severek kullandığı hem yine temiz kişisel bakım ürünleri olacak. Aynı zamanda günlük her birimizin ihtiyacı olduğu, bazen işte kimyasal ürünlerden karşıladığımız Şeyleri yine doğal içerikli olarak çıkarmayı düşünüyorum. Hani bu kadar da şampuanı, deodorantı vesaire falan varken diğer günlük kullandığımız ürünlerin de neden doğalı olmasın diyerek 2024 itibariyle yeni bir ürün yelpazesi gelişecek.
O zaman sizden bir röportaj sözü daha alıyorum 2024'te. Bugün Kayseri Anadolu Haber olarak Hilal Temiz'le birlikteydik. 2024 yılında ekleyeceği geniş yelpazesinde tekrar bir görüşme sözü aldık. Tekrardan görüşünceye dek hoşçakalın.